İdil. Hadi gelin artık, gelin. Aqua Park'a gidelim. İdil. Hadi. Ya gelmiyorlar ya. Hadi gelin diyorum. Ozan. Hadi gelin. Hadi gelecekler artık inşallah. Ay deniz çok güzel ya. İdil çıkmak istemiyor galiba. <laughs> Şapkasını da takmış. Havlusunu hazırlayalım onun. Heh. Ay şuradaki havlusunu taksın bornozuna. Hadi İdil'cim gelin. Heh. Gel canım gel. Bak burada ne var? Havlusu var İdil'in. Oo, ayaklarıma da sular geldi. Hadi gelin artık. Heh. İdil ya sen çıkmak istemiyor musun sudan? Hadi kızım. <laughs> Ya ne oldu? Çıkmak istemiyor musun yoksa? Ay ay. Ay simiti gidecek. Baby Shark simiti. Hadi gelin gidelim. Al hayatım bornozun kurulan. Al kızım. Ozancım al giydir babası. Hadi Aqua Park'a gideceğiz daha. Şurada. Al burada havlusu. Şapkasını çıkart. He. Tamam. Aferin güzelime. Heh, giydir giydir babası. Üşüdün mü İdil?
Ellerini çıkart buradan.
Heh, elini evet aşağıdan. Aferin. Ya bu ne güzellik ya. Dur bir de resmini çekeyim seni.